Bugün FC 24'te Euro 2024 finalini simüle edeceğiz. Yanımda dedem var. İspanya İngiltere finali dede. Ne diyorsun?
Maç ortada.
Gel şuraya bak bu arada. Evet.
Zannediyorum İspanya alır gibi ama maç ortada yani.
Bakalım oyunda ne olacak, o önemli. Peki senin tahminler tutmadı.
Bakalım ama
O konu hakkında bir yorumun var mı?
tuttu tuttu, çoğu tuttu da.
Ama mesela Fransa'ya falan diyordun.
Fransa en iyi takımdı ya. Fransa kötü bir takım değil ki. Yani tek tek alırsan yok Mbappe'ler, yok Dembele'ler, çok iyi takımdı o. Ama uymadı işte, uymadı.
Evet ama olmadı.
Şansları yoktu, hiç şanssızdı o takım.
Ben İspanya'nın kazanacağını düşünüyorum bu arada finali. Sen ne diyorsun?
Hadi bakalım. Hadi ben ortada diyorum, daha garanti veremiyorum.
Hatta İspanya'yı tutuyorum ben finalde, sana öyle söyleyeyim.
O tutabilirsin ama İngiltere'de yabana atılacak bir takım değil yani, müsaadenizle.
Öyle mi diyorsun?
İngiltere bir kere futbolun icat edildiği bir şehir, bir memlekette oynuyor. İngiliz futbolu meşhurdur. Çok sert, çok güzel, fazla estetik yok ama neticeye gidebiliyorlar yani. Ve kondisyonları çok kuvvetli. 45-55 diyorum. 50, 55 İngiltere, 45, evet 55, 45 İspanya.
Allah Allah. Ama o İngiltere yönde görüyorsun. Bakalım oyunda ne olacak ya? Oyun da sonuçta burada bize bir sonuç verecek hani kim kazanır diye.
O oyun bak kimleri koymuş takıma bakalım. Neyse bu artık
Güncel formdan yaptım. Oyunun güncel takımlarını ayarladım yani.
iyi. Güzel, güzel.
Kadrolarını ayarladım.
İşte hadi bakalım.
Ve şimdi İspanya İngiltere finali başladı. İyi olan kazansın diyoruz. Pedri, Fabian, Cucurella. Bence İspanya milli takımı çok güçlü takım. Ben turnuvanın başından beri hani İspanya alabilir diye düşünüyorum.
Dur bakalım.
Finale kadar da geldiler.
İngiltere kolay kolay bırakmaz.
Nico Williams. Nico Williams kanatları çok iyi İspanya'nın. Nico Williams. Bu arada dedemle video çekiyoruz. Sizden beğeni ve yorum bekliyorum.
İngilizler ayağa top oynamada çok güzel. Kaybetmiyorlar pozisyonlarını.
Hı.
Çok güzel. Bak. Mütemadiyen ortada ve hepsi hareket halinde. Bak herkes koşuyor. Herkes koşuyor. Öyle
Peki dede gerçek maça benziyor mu bu görüntüler yoksa?
benziyor tabii. Bu işte böyle oynayacaksın. Bak sen hepsi koşuyor. Bak gördün, pozisyona giriyor ya.
Aa, büyük büyük bir hata İspanya'dan gol.
Ha, gol. Golü yediler.
İspanya'dan büyük bir hata. Daha dakika 7.
Kane attı ha.
Harry Kane ceza alanı içinde paslaşırken bir hata geldi İspanyol futbolculardan. Bakın burada. Orada bir pas hatası ve Harry Kane.
Adam affetmez.
Ama gerçekte bu kadar böyle bir hata olacağını ben sanmıyorum. Sıkı maç olur.
Öyle bırakmazlar canım. Belli olmaz.
Değil mi?
Neler oldu ya? Birinci dakikada gol oldu.
Hayatta neler oluyor gerçi tabii, doğru.
Birinci dakikada gol oldu be.
Doğru.
Unuttuk mu onu ya biz?
Birinci dakikada nasıl yapıştırdık ama?
He işte oldu. Olacak şey mi? Duysan inanmazsın be. Oldu işte oğlum.
Bir de çok güzel atmadılar mı?
Tabii oğlum. Yani bir yerde topu takip etmek için pozisyona giriyorsun işte. Orada kaç kişi vardı? Altı pasın içinde.
En sonunda geldi şey vurdu işte.
Bizim Merih vurdu.
Melih vurdu. Evet. Yani orada öbürler de vurabilirdi.
Tabi.
Tabii.
Merih bir de yapıştırdı tavana.
Atik davrandı. Ayrı bir şeydi. Çok eskisi gibi değil. Çalım atmalımat olmuyor bu işte. Daima koşarak adamı geçiyorlar.
Tabi bizim Barış Alper de öyle vuruyor geçiyor.
Geçiyor abi.
Ne diyorsun oyunun gerçekçiliğine?
Ya bunlar oynuyor.
Gerçek gibi değil mi?
Çok güzel yapmışlar ya. Bunu nasıl ayarlıyor? Bilgisayar yapıyor.
Evet, of yalnız nasıl faul yapıyor ya. Bukayo Saka.
Saka. Bu Saka'yı beğeniyorum ben. Çok güzel çocuk.
İngilizlerin sağ kanadı.
Anormal sağ sol çalım atıyor ha. Bir de sürati var ya. Öf.
Yalnız İspanya tutuk başladı. Cucurella sol bekten geldi Cucurella. Şimdi Nico Williams ceza alanında İspanya.
Atar atar.
Nico Williams!
Atar atar.
Acayip bir gol Nico Williams.
Bu da acayip adam ha. Bu da sağ ayak gördün. Nasıl sağ bıraktı bak.
Tabi bu turnuvada Nico Williams'la Yamal, bu ikisi çok ön plana çıktı.
Çok ön plan.
İspanya'nın kanatları.
Çünkü seri hareket yapabiliyorlar.
Çok seri. Ben Nico Williams kesin transfer yapar ya.
Çok.
Bir yere gider.
Tutamazsın. Bak sağ atıyor. Nereye bırakıyor bak. Nereye atıyor? Sağ iç vuruyor yani ya. Bir ufak bir falsoyla top oraya gidiyor.
Acayip gol oldu.
Tabii ya.
1-1'e geldi durum. FC 24 simülasyonumuzda.
Bu kaçar dakika oynatıyor? 20'şer mi?
Yok ya 45-40, burada 45 yazıyor ama bir yarı 5 dakika sürüyor gerçekte.
Anladım anladım.
Baksana hızlı akıyor zaten zaman, görüyor musun?
Cucurella da dünyanın en çirkin adamı hani ya.
Cucurella mı?
Evet.
Çirkin mi diyorsun?
Evet. <laughs> Saçlar maçlar yani bu.
Saçlar falan.
Ama o saçlar ona bir karizma vermiş ha.
Tabii daha çirkin herhalde normalde.
Evet. Şunu hep makine oynuyor.
Tabii. Ya o bilgisayar oynuyor. Bak gidiyor. Nico Williams. Nico Williams. Ceza alanına baktı Nico Williams. Şimdi vuracak mı Nico Williams? Çıkaracak mı dışarı? Cucurella, Rodri. Rodri arkadaşlarına bir şut dışarı. İspanya'nın hocası sinirlendi bu pozisyon sonrasında. Bakın burada Rodri.
Acayip bir adam İspanyol. Ama buralara kadar geldi be.
Çok iyi. Ya sen İspanya kaybedecek diyorsun da ben de görürsün İspanya kazanacak.
Ben İspanya çok canlı oynuyor ama İngilizler de o kadar.
Sen Dünya Kupası'nda da Fransa'yı istiyordun, Arjantin'i değil.
Evet. Fransa'yı diyordum. Arjantin işte o Messi faktörü bitirdi işi.
Ben burada mesela orada Arjantin tutuyordum, burada da İspanya'yı tutuyorum.
Tamam işte sen şey tutuyorsun. Akdeniz ülkeleri daha çok.
Bana evet böyle güzel oyun olacak ki seveyim.
Çalım çok atıyorlar. Bak.
Nico Williams, aha ayağından açtı gidiyor Nico Williams. İzin vermedi Stones. İngilizler oradaki karmaşadan çıkmaya çalışıyor.
Bak.
Evet.
Çıkıyor abi zor. Çünkü şimdi burada bir şey oldu. Geri pas kaleciyle çok oynuyorlar.
Evet.
Bu kaleciyle oynadıkça her an risk var ha. Bir ayakta yanlış olursa herifin önüne gidiyor top. Bu sefer gol yiyorsun kardeş.
Doğru.
Neyse böyle bir gol yedi. Yani o gol sayılmaz ama bu işte.
Peki ben yorumlarda merak ediyorum dostlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Maçı kim kazanır? Bu videoyu zaten aman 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 Bellingham'ın şutu. Finalden bir gün önce yayınlamış olacağım videoyu. Sizce Euro 2024 şampiyonu kim olacak? İngiltere bir önceki Euro'da da finale kalmıştı. İtalya karşısında yenilmişti penaltılarda.
İtalya şey takımı iyi müdafaa yapıp bu sene iyi gelmedi. İtalya olmadı.
Bence İspanya harbi yapıştıracak ya. Ben sana öyle söyleyeyim.
Daha şey güzel ama bak diş çok içeri vuramadı.
Aman! Döndüremedi topu.
Düz gitti.
Döndüremedi.
İşte tabii bunları dinleyeceksin ki öğrenesin oğlum.
Bak anlatıyor adam. Değil mi?
Tabii bunlar antrenörün anlattığını kulak arkası yaparsan hiçbir şey olmaz.
Bazı topçular da ben oldum diyor.
Olmaz.
Dinlemiyor mesela.
O vakit olmuyor işte.
Yalnız yine büyük bir hata İspanyollardan Bukayo Saka.
Ha, tamam.
Zayıf bir şut. Bu nasıl şut ya?
Saka'da adam geçme var. Orta çok güzel. Fakat şut pek yok.
Öyle mi?
Evet.
Baksana ne yaptın ya?
Yani ne olur hiç. Tavana vurman lazım yukarıya. Tabii.
Mıhlayacaksın değil mi?
Tabii. Çok yakın çünkü kaleci hareket edemez orada. Hiç kalır ortada. Evet.
Alexander Arnold topun başında, Bukayo Saka yakına geldi. Kısa kullanacaklar. Bukayo Saka. Şimdi ceza alanı içi Harry Kane çıkardı Stones. İngiltere yüklenmeye çalışıyor. Stones adamların stoperi, oyuncu geçti orada. Bukayo Saka.
Nasıl geç?
Kane. Paslar devam ediyor ceza alanının oralarda. Saka.
Geçer o, geçer.
Saka rakibinden sıyrıldı. Devam ediyor Saka. Hakem avantaj oynadı. Bellingham, Unai Simon.
Aferin kaleci be. Bravo kaleci.
Değil mi?
Çok yakından. Aa, burnunun dibinde ya.
Tekrar izliyoruz pozisyonu.
İşte çok iyi çıkardı ha.
Unai Simon.
Çok iyi çıkar bu. Bu kaleciler hepsi iyi yani. Ha.
Değil mi?
Evet, Fransa'nın kalecisi var. Neydi o ya? O da güzel.
Maignan.
Afrika'da.
Evet. Tabi Fransa'da çok Afrikalı futbolcu oynuyor.
Fransa çok var evet. Çünkü müstemleke oğlum Cezayir, Fas, Tunus.
Tabi. Morata. Şimdi İspanya yükleniyor. Pedri. İspanya geliyor.
Çarp çarp.
Pedri. Baktı arkadaşlarına. Müthiş pas. Fabian Pickford çıkarttı.
Yapma ya.
Pickford çıkartıyor.
Bu kaçmaz ya.
Bakın burada offside. Fabian offside'da görüyorsun.
Olsa. Yok, vermez o. Bir metreden fazla olsa.
Bayağı bir offside.
Tabii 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 vermez.
Zaten atamadı ki.
Zaten atamadı ya. Yok en kötü şey de atıyor, golü sonradan iptal ediyorlar.
<laughs> Değil mi? VAR mevzusunu diyorsun.
Sevinenler oluyor, bilmem neler oluyor. Ondan sonra da offside mi ya kardeşim?
Olmaz değil mi böyle bir şey? Ve ilk yarı şu anda 1-1 eşitlikle sona erdi.
Böyle 1-1.
Şöyle baktığımız zaman istatistiklere İngiltere'nin 7 şutu, İspanya'nın 2 şutu var. Gol beklentisi anlamında da İngiltere üstün. Bir tek İspanya tabii kendi ekolleri olduğu için daha çok pas yapmışlar. İngiltere 44, İspanya 64 pas.
Pas yapıyor evet. Evet.
Burada oyun da bize bu verileri veriyor. Ve bakalım ikinci yarıda ne olacak?
Dur bakalım değişiklik var mı bakalım.
Yaparlar belki değişiklik. Sen dede ne diyorsun? İlk yarı hakkında bir yorumun var mı?
Ama bu maç normal. Bu hakkı bunun bu. Şu an oynanan futbolun hakkı bu beraberlik yani.
Değil mi?
Ama şeyin golü güzeldi İspanya'nın. Fakat İngilizlerin golü çok yani basit bir goldü.
İngilizler hatadan sonra attı golü.
Ha, hata oldu. 18-6 pastan vurdu. Fakat Kane'in golü hani O, ama tabii ona bile vuramayanlar var ya. Neler görüyoruz. Evet.
Hatırlıyor musun? Bizde bir kim vardı? Bienvenu vardı, bir gol kaçırmıştı. Antalya Spor'a karşı gol kaçırmıştı. Hiç unutmam onu.
Değişik bir adamdı. Fena değildi ama yok işte o kadar.
Morata'dan bir pas. Stones son anda araya girdi. İspanyollar önde basıyor.
Bak çok yanlış.
Morata! Pickford çıkarttı.
Aferin be, kaleciler çok iyi canım. O kaleci nerede biz altı pasın biraz gerisinde duruyor ki açıyı tutuyor.
Tabii.
Biraz önde olsa çıkaramaz. Bu sene iyi kaleciler gördük yani.
Değil mi?
İyi kaleciler gördük. Yani iyi santrafor yok. Golcü adam yok fazla.
Golcüler az. Bir Kane var mesela İngiltere'de. İşte Morata diyebilirsin İspanya'da.
İşte evet, işte.
Ama yine de A kalite ya Kane A kalite de bence.
Mesela Almanya'da da bir şey yok.
Füllkrug var işte. Onu da Fener'e yazıyorlar.
Öyle mi?
Fener'e gelebilir diyorlar. Dortmund'daydı biliyorsun.
Evet.
Morata. Morata sağ tarafta Carvajal oynadı. Şimdi Lamine Yamal. 16 yaşında mıydı Yamal? Daha öyle bir şeylerdi.
Top tutma çok güzel. Evet, çok genç o.
İngiltere'nin baskısı var. Dakikalar 60'a geliyor artık. Rodri, bir birlik eşitlik bozulacak mı yoksa uzatmalara mı gideceğiz?
Çok güzel.
Pedri, Morata.
Çok.
Morata gidiyor, Morata.
Yürü, yürü. Dedim ağır, ağır iş orada.
Yetişti İngiliz defansı.
Ağır orada, ağır.
Değil mi?
Morata onu atacak. Hepsini geçecek işte orada. Odur. Santrafor odur. Van Basten vardı. İyi adamdı be.
Morata vurdu, Pickford. Van Basten gider miydi diyorsun?
Ne diyorsun? Oldu mu? Kaleye beraber girer topa.
Allah Allah.
Bunlar da yok oğlum.
Ve bir değişiklik şu anda. Oyun durdu. Olmo giriyor. Yamal çıkıyor. Genç Yamal oyundan çıktı.
Bu gençmiş çok. O kadar da genç gözükmüyor ya.
Tabii daha çok küçük. Ya, bilmiyorum, öyle diyorlar.
Demek ki tipi öyle onların.
Olabilir.
16-17 olur mu? Ne 17? 20'den fazla gözüküyor.
Nico Williams, Alexander Arnold araya girdi.
Yürü, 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 yürü.
Bellingham. Jude Bellingham.
Koş onu, gelmedi, yürü.
Jude Bellingham sağdan yardırdı. Jude Bellingham arka tarafta boşluk var. Harry Kane top istiyor. Jude Bellingham, Cucurella.
Buraya acayip bir adam abi.
Müdahalesini yaptı.
Şeytan gibi geliyor ha.
Değil mi? Saçlar başlar.
Onu öyle görsen şeytana görülmüş olursun.
Korkar mısın?
Korkarsan her şey bize koşuyor.
Nico Williams. Nico Williams, Walker araya girdi. İki takım da kanatlardan gelmeye çalışıyor.
Lan ne yapıyorsun be?
Ulan bırak artık topu, değil mi?
Yeter yeter. Öyle koştukça da yoruluyorsun. Farkında değil.
Kane. Bir pas hatası. Nico Williams. İspanya geliyor. Nico Williams. Nico Williams.
Geçerim geçerim.
Nico Williams döndü. Nico Williams baktı arkadaşlarına. Nico Williams şimdi Morata. Olmadı. Dakikalar 72'ye geldi.
İspanyollar Arjantin'de öyle oynuyor.
Dikine oynuyorlar.
Evet. O stili oynuyorlar. Çok çalımcı ve ara pasları atarak.
Şu anda hala bir birlik eşitlik bozulmadı bakalım. Eşitliği hangi taraf bozacak? Uzatmalara mı gideceğiz derken Pedri araya girdi. Morata. Morata sağ tarafta boşluk var. Dani Olmo. Dani Olmo ceza alanına baktı. Dani Olmo sıyrıldı rakibinden. Dani Olmo. Guehi bırakmıyor onu.
Oldu.
Bırakmadı Guehi. Saka. Aradan bir pas. Bellingham. Jude Bellingham. Şimdi Phil Foden.
Ben Foden'u beğeniyorum.
Phil Foden aradan manyak bir pas. Kane vurdu dışarı.
Ben Foden'u çok beğeniyorum.
Phil Foden iyi oyuncu.
Çok iyi sol.
Şampiyonlar Ligi'nde de iyi oynadı.
Sol ayağı çok kuvvetli onun. Sol ayağı kuvvetli olan adamlar daima kıymetlidir o. Ona bil.
Bu arada Ruiz çıktı. Merino girdi İspanya'da orta sahada.
Yani çok yedek adam var. Çok yedek var.
İspanya'nın evet orta saha yedekleri de iyi.
Çok yedek var.
Artık neredeyse son 10 dakika normal sürede. Golü bulan taraf kim olacak? Bellingham, İngiliz atakları yoğunlaştı. Bellingham. Jude Bellingham sol tarafta Trippier. Trippier ceza alanı içine bir orta Harry Kane.
Hadi be. Öbür tarafa atacaktı. Kalecinin sağına doğru atıyor.
Çok kızdı, çok üzüldü, vuramadı.
Dibine attı, ters attı.
Çok net bir fırsattı.
Yetiştiremedi kendini oraya. Çok zor, çok zor.
Net bir fırsat kaçtı değil mi?
Bu kafa vuruşları çok enteresandır. Fakat ne deseniz deyin yani ben Brezilya'yı seyrettim ben şampiyon olduğu sene. Lan ne bel kırmalar yani.
Hangi sene?
Adadaydık yani hemen hemen 90'lı yıllarda.
Acayip takım o.
Çok Garinçalar, Marinçalar. Ne takımlar yani Brezilya.
Bir oyuncu değişikliği daha var. Oyarzabal giriyor ve Nico Williams oyundan çıkıyor oyunun son bölümünde. Oyarzabal oyunda. İspanya iki kanadını da aldı oyundan.
Olur bu işte hem yoruluyorlar hem de dinlendiriyor.
Pedri ceza alanı içi Merino. Artık son 5 dakika normal sürede. Son dakikalarda bir gol görür müyüz? Dani Olmo offside yok dedi hakem. Dani Olmo. Dani Olmo ceza alanına giriyordu. Out'a çıktı top. İngiliz taraftarlar da heyecanla bekliyorlar. Kornermiş.
İşte o dokandı, öbürü dokandı.
Dokunmuş, görmedik orada.
Dokandı tabii.
Olmo ceza alanı içine orta. Saka arkaya seken top. Rice uzaklaştırdı. Pedri'de kaldı top. Pedri. Şimdi Merino. Rodri vurdu. Olmuyor.
Odun gibi vurursan gitmez o.
İngiltere hızlı atağa çıkmak istiyor. Harry Kane. Declan Rice sol taraftan Bellingham'la geliyor İngiltere. Bellingham aldı mı gidiyor. Bellingham.
Geçer o, gider.
Bellingham.
Gider, gider, gider.
Bellingham ceza alanına baktı. Bellingham açtı ortaya. Arka tarafta Walker.
Gol. Ama bu adam da her yerde ha.
Walker. İngiltere'ye kupayı mı getirecek Walker? Son saniyeler artık.
Bak ne seviniyorlar ya.
İngiliz taraftarlar çıldırdı.
Peki bunları nasıl yapıyor bilgisayar bu yüzleri müzleri?
Futbolcular çıldırdı. Yapıyor işte. Milyon dolarlar harcanıyor bu oyun yapılsın diye.
Tabii tabii.
Büyük firmalar yapıyor. Bunu tek kişi yapmıyor bu oyunu.
Öyle değil mi? Tabii.
Tabii insanlar bu oyunun yapım sürecinde çalışıyor. Binlerce insan çalışıyor.
Evet.
Walker.
Ne biçim vuruyor be?
Bir de bu oyun yapılırken şey oluyor. Reklam gibi olmasın da. Mesela atıyorum kamera koyuyorlar. Lig 1'e mesela ya da İspanya Ligi'ne kamera koyuyorlar.
He?
Oradan futbolcuların hareketlerini oyuna aktarıyorlar. Koşu şeylerini falan filan.
Tabii bir şey var burada ki bu kadar tabii gibi oluyor.
Baksana insan yani şu mesela.
Aynı adam oğlum. Bir fark yok aralarında.
İspanya atacak mı? Zaman kaldı mı ama?
Kaldı kaldı.
90+2 oynanıyor. Hakeme bakıyorum. Hakem süreyi kontrol ediyor. Her an bitirebilir maçı.
Ve Euro 2024 şampiyonu İngiltere oldu.
Vay anasını be. Şampiyon İngiltere.
Senin dediğin tuttu oyunda.
Evet. 45-55'tir. 55 İspanya, 40, %45 İngiltere'dir.
Allah Allah.
Ama İspanya 55'i kaybetti. Çünkü geri pası yaptı, şeyler yaptı orada.
Hatadan oldu. İlk golü yemeseydi belki farklı olurdu.
Hatadan oldu ya. Ama
İngiltere kupayı kazanan taraf oluyor. Dedemin dediği çıktı oyunda. Bakalım gerçekten ne olacak?
bravo. Gerçekte bu maç ortadadır. Yani inanır mısın? Penaltılara bile kalabilir.
Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü iki taraf da sıkı oynayacak. Final maçları öyle çok zevkli maçlar olmaz her zaman.
Oynayacak tabii. Evet, tamam. Ki hepsinde müdafaları güzel.
Genelde final maçları zevksiz olur ama Dünya Kupası finali çok iyiydi mesela.
Öyle başlarda bir gol olacak ki mecburen öbürü atmak için yırtınacak.
Aynen. Aynen.
Yoksa sıfır.
0-0 giderse kötü.
Son anlarda bir gol olursa başa çıkamaz.
Dünya Kupası nasıldı hatırlıyor musun? Messi, Mbappe hepsi sıra sıra attılar.
O bak güzel oldu işte. Fransa ile oynadı değil mi? Tabii.
Arjantin, Fransa. Ve Harry Kane'in kollarında kupa kalkacak.
Bravo. Kaldır.
Şampiyon İngiltere.
Kaldı.
İngilizler daha önce hiç Avrupa şampiyonu kazanmamışlar.
Olmadı. England, England diyor.
Bak hiç Avrupa şampiyonaları yok.
Olabilir. Olabilir.
Kazanmamışlar hiç ve oyuna göre tarihlerinde ilk kez.
En çok Almanya oldu. İtalya oldu.
Hollanda'da da çok yok.
Hollanda ama ben Hollanda'yı da beğeniyordum.
İspanya var. İspanya çok var.
Hani ha, şey, futbolu bilen insanlar.
Ve İspanya şeyi hatırlıyor musun? 2010'da mı ne bir İspanya acayip bir şey kazanmıştı ya. Seninle izlemiştik yazın.
Muhakkak.
İtalya'da hatta Balotelli vardı falan.
Balotelli be. Hala buralarda oynuyor Balotelli.
Adana Demir'de oynuyor. Dede sana teşekkür ediyorum geldiğin için.
Hadi mesaj.
Güzel bir simülasyon oldu.
Sana da başarılar.
İyi ki geldin. Sağ ol.
Güzel günler olsun inşallah.
<laughs>
Eğlenceli maçlar olur.
İnşallah. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi iyi günler.